Evet arkadaşlar, merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Factory Method Design Pattern ve Abstract Factory Design Pattern hakkında konuşacağız. Bunlar Design Pattern'ların Creational Design Pattern olanlarından iki tanesi Factory Method ve Abstract Factory Design Pattern diye geçiyor. Evet. Design Pattern'lar nedir? Yazılımda sürekli karşılaşılan sorunlara üretilmiş yaklaşımlardır. Tasarımsal desenler diye Türkçe'ye çevriliyor. Bunlar da onların creational yani oluşturucu design patternlarından. Hemen başlayalım. Şöyle kendi makalem üzerinde gidiyorum bu arada. Makaleyi okumak isterseniz şurada zaten Server Tombak 6 adında şu isimde paylaşılmış durumda. Onun dışında kod örneklerimiz var. Tekrar buradan da kodun üstünden geçmeyi planlıyorum. Yani sadece açıklama olmayacak. Aynı zamanda örnek de vereceğiz. Zaten kod örneği olmazsa oturmayacağını düşünüyorum. Şimdi hemen makalem üzerinden giderek başlayayım. Bunların zaten yazılımdaki yerinden bahsettik. Sürekli karşılaşılan sorunlara üretilen çözümler demiştik. Creational oluşturucularda genelde nesne oluşturma ile alakalı üretilen yaklaşımlar, çözümler başlığı altında geçiyor. Burada Factory ve Abstract Factory aslında birbirine çok yakın iki yaklaşım. Factory Method'da şöyle tek bir tipteki nesnelerin üretilmesiyle alakalı bir factory üretiyoruz. Yani bir fabrika class'ımız oluyor. Bu fabrika class'ında üreteceğimiz nesnelerin yönetimini sağlıyoruz. Abstract Factory'de ise birden fazla nesne, birden fazla tipteki nesnelerin oluşturulmasını sağlıyor. Buna çok güzel bir örneğim var aslında. Hemen kod örneğimi açayım. Örneğimle önce ufak bir ondan bahsedeyim, sonra koddan devam edeyim. Örneğim şu. Burger ve pizza üreten bir factory olduğumuzu düşünelim. Yani burger ve pizza yapıyoruz. İşimiz bu. Birden fazla restorantımız var. Bunlar da bizim sahip olduğumuz, yani şöyle düşün, McDonald's gibi ne var? Belli başlı burger satıyorlar. İşleri bu ama Türkiye'nin her yerinde ya da dünyanın her yerinde satıyorlar. Bunlar sadece tek bir restorana hizmet vermiyorlar. Ama sattıkları ürün burger. Tam da biz de buradan gideceğiz aslında. Hemen bir burger oluşturucusunu açayım. Şöyle şunu bir yorum satırı olmaktan çıkarayım. Ben yorum satırı yapmıştım şurayı.
Evet. Öncelikle neyimiz var? Bir iBurger interface'imiz var. Bunları bir base yapıya çekiyoruz her zaman. Biliyorsunuz bugün şeyi var. Bugün mesela cheeseburger ve veggie burger diye iki burger üretiyoruz. Ama bu her zaman böyle olacak diye bir şey yok. Yarın yeni bir burger geldiğinde yapmamız gereken şey şuraya gelip hemen yeni burger adında burger üretip bunun bir iBurger olduğunu, yani bunun da bir burger sınıfından ürün olduğunu söyleyince bunu bir base tipe çekmiş oluyoruz. Bu sayede bu yüzden kullanıyoruz. Yani eski kodu değiştirmeden yeni bir özellik eklemek ve bunun hangi tipte olduğunu belirtmek yazılımda temizlik, yazılımda anlaşılabilirlik her zaman önemlidir. Çünkü sizden sonra bir başkası devam eder projeye ya da geliştiricisi bir başkası olur. Burada daha anlaşılabilir bir kod olmuş olur. Bu da mühendislikte önemli. Yazılımda önemli. Evet, dediğim gibi iBurger bir interface'imiz var. Cheeseburger ve Veggie Burger üretiyoruz. Şurada bir metot tanımladım. Cook Burger diye, yani burger pişir. Bunları da zaten bu alt sınıflarda implemente etmek zorundayız. Çünkü interface'e tanımladık. Bu yüzden zorundayız. Burada çok küçük bir açıklama yazısı ekledim. Çünkü konsolda yazdıracağız. Nerenin çalıştığını görelim diye. Burada Cooking a Veggie ve üst tarafta da Cooking a Cheeseburger. Şunu yanlış yazmışım. Pardon. Cheeseburger. Şu niye böyle oluyor <laughs> bilmiyorum ama neyse. Tamam. Cooking a Cheeseburger and Cooking a Veggie Burger diye iki metodumuz var. Burada niye hata alıyoruz bilmiyorum. The call is ambiguous between the following methods properties. iBurger, cook burger, iBurger, cook burger. Ha, şu alt tarafı yorum satırı yapayım arkadaşlar. Bu da abstract kısmı. Evet, şöyle şurayı düzeltmiş olalım. Devam etmeden önce. Tamamdır. Şimdi geldi. Bizim bir tipimiz var artık, değil mi? Ne demiştik? Tek tip varsa kullanacağımız yaklaşım Factory Method Design Pattern. O yüzden hemen gelip burada factory'mizi yazıyoruz. Yani fabrikamızı yazıyoruz. Burger'ın üretileceği yer bu. Restoranlarımız bunu implement edecek. Bu yüzden abstract class yaptım. Çünkü bu eksik bir class aslında. Yani bütün özellikleri tamamlanmış değil. Bize temel base yapıyı veriyor ve bunu implement eden her yeni restoran bunun özelliğine, yani McDonald's'a satılan her bir burger tipi bütün diğer McDonald's'larda da var. O yüzden burada biz factory'mizde tanımlıyoruz. Temel tanımlamaları veriyoruz ama içini doldurduğumuz yer restoranın kendi içi oluyor. Kendi restoranda gene implementasyonunu yapıyoruz. Çünkü burada değişiklikler de olabilir. Factory metot burada base bir yapı oluşturur ve değişiklikleri restorana bırakır. Yani burada Burger Factory'de factory üretilmesi için base yapıyı sağlar ama her şeyi de burada tanımlamayız. Tabi bu senaryodan senaryoya da değişecek bir şey. Mesela şurada iBurger'ımız var. Cook Burger var ama burger herhangi bir parametre almıyor. Mesela şöyle düşünebiliriz. Bütün burgerlerde kullanılan malzemeleri buraya bir parametre olarak vermiş olsak ya da bir class'ta bunlar olmuş olsaydı, ne kastediyorum? Mesela int cheese gram diye bir şey olsa mesela, yani buradaki peynirin gramını parametre olarak vermiş olsam alt sınıflarda da bunu implementasyon zorunluluğu katardım. O yüzden her restoran aslında gramıyla alakalı da bir parametre şeklinde alıp burada daha özel bir şekilde yönetim sağlayabilirdi. Öyle bir şey var. Dediğim gibi Factory'de her detayı bilmez Factory. Bunun için base bir yapı sağlar. Implement eden restoranlarda burada kendi implementasyonlarını yaparlar. Bunun nasıl bir avantajı var? Bir kere zaten bunu base yapıya çekmek avantaj, yoksa sürekli kendimizi tekrar edebilirdik. Ya da mesela şöyle düşünün, yeni bir restoran açtığımızı düşünelim. Hemen açalım hatta yeni restoranımızı. Size Restaurant G diyorum ve bunun bir Burger Factory olduğunu söylüyorum. Yani bu da bir bizim restoranlarımızdan biri ve temel yer alıyor. Gördüğünüz gibi hemen eski kodla hiçbir değişiklik yapmadan yeni bir yer açabildim. Ya da şurada mesela yeni bir burger tipi gelmiş olsa, cheeseburger, veggie burger dibinde, daha önce dediğim gibi hemen gelip buraya ekleyebilirdik. Ve artık bunlar da restoranlarımızda satılabilir bir hale gelirdi. Bunları da üretebilirdik çünkü hepsi bir iBurger'dan türüyor. Evet, burada bu şekilde var. Hemen hem metodumuzu çalıştıralım. Bunun bir çalışmış halini görelim. Zaten ben hazırlığımı yaptım. Evet, mesela nasıl çalıştı bakalım hemen. Cooking on Restaurant A. Restaurant A'dan Veggie Burger istemişiz. B'den de Cheeseburger istemişiz. Bu şekilde bir çağrım oldu. Çalıştırmış olduk. Burada üretim kısmına da bir bakalım isterseniz. Burger Factory Base'inden Restaurant A üretmişim. Niye Burger Factory Base'inden? Çünkü interface ya da abstract class'lar aslında şurada üretilecek. Onları implement eden class'ların referanslarını tutuyor. Böyle bir avantajı var. O yüzden bu şekilde bir şey sağlayabilirsiniz. Hatta şöyle düşünün. Mesela şuraya bir restoran C eklediğimiz durumu düşünelim. Tamam mı? Hatta şunu hemen kopyalıyorum. Kopyalıyorum arkadaşlar şunu hemen. Şuraya yapıştırıyorum. Restaurant G diyorum. Tamam mı? Restaurant G dedim. Artık bir restoran C'm de var. Cooking on Restaurant G diyeyim. Ama başka hiçbir şey değiştirmeyeceğim. Tamam mı? Şu şekilde şurayı tamamladığımızı düşünelim. Hemen program CS'e geri gidiyorum. Mesela şurada artık şurayı Restaurant C yapmış olsam artık Veggie Burger'ımı ürettiğim yer Restaurant G gördüğünüz gibi. Yani aslında böyle bir base yapı kullanmak, bu şekilde bir yaklaşım burada çok fazla değişiklik yapmadan istediğimiz değişikliği yansıtabilmemizi sağlıyor. Böyle bir avantajı var bizim için. O yüzden zaten biz de bu yaklaşımı kullanıyoruz. Burada yani şunu göstermemin sebebi şu, yeni bir özellik eklerken Zaten var olmuş olan kodumuzda herhangi bir değişiklik yapmadık. Ya bu neye geliyor? Solid'in prensipleri var bilirsiniz. Solid prensipleri var. Single responsibility, open, closed principle var. Mesela bu open closed'a denk geliyor. Open closed, şu pardon. Open closed principle'a denk geliyor. Niye ona denk geliyor? Çünkü bu kodun, bu şey, bu solid kuralının amacı şu. Open to yani yeni özellikler eklemeye açık ama değişime kapalı. Yani eski kodu değiştirmeden yeni özellikler ekleyebilmek aslında buradaki yaklaşım. Zaten bu bir zahmet olurdu. Düşünün, biz şimdi burada tek bir yerde restoran C'yi yenileyip çağırmışız. Ve öbür tarafta şunu çok fazla yerde kullanmış olabilirdik. Burada çok daha kompleks bir kod olmuş olabilirdi. Bunların hepsinden kurtulmak için yani sadece gelip şuradaki bir değişim, yani şuraya eklediğimiz yeni bir class ve şuradaki değişim bütün işlemimizi değiştiriyor. Bu yazılımcı için bir zaman kazancı ya daha temiz ve daha mantıklı, daha iyi bir yaklaşım. Neyse, şimdi Abstract Factory'ye geçelim. Dediğimiz gibi Abstract Factory'nin Factory Method'dan tek farkı aslında Factory Method'da tek bir tip üretilirken, yani burada mesela iBurger tipinden burger üretiyoruz. Ama Abstract Factory'de burger dışında şeyler de üretebiliriz artık. Onlarla ilgili bir base yapıya çekiyor. Ne demek istiyorum? Şu kodu da bir değiştirebilirim aslında. Şurada yapmıştım. Ama bunu değiştireyim. Hepimiz buradaki değişikliğin neden olduğunu, nasıl olduğunu görelim. Farkını bu şekilde daha iyi görmüş olacağız bence. O yüzden hemen şuradan gerekli değişikliği yapmayı düşünüyorum. Hemen yapalım. Mesela ne var arkadaşlar? Burada bir burger tipimiz var. Artık dedik ki bizim pizzamız da olacak. O zaman pizza için pizza tipi üretiyorum. Hemen class interface pardon. Interface I pizza ismini veriyorum. Burada da diğer tarafta olduğu gibi sadece void cook pizza metodunu ekliyorum. Yani pizza pişirdiğimiz yer. Şimdilik tek bir tipte pizza üreteceğim. O da margarita olsun. Class margarita nasıl yazılıyordu? Margarita mı? Ya, umarım yanlış yazmıyorumdur. Bu da bir I pizza. Yani bu da bir pizza. Şöyle yaparsak. iPizza'da olduğu için aslında artık bunu implement etmek zorundayız. Şuraya da hemen bir console write line'la console write line niye gelmiyor? Niye gelmiyor? Gelmesi lazım. Neyse, şöyle şuradan da alabilirim. Yazmakla uğraşmayayım. Ha, şey, implementasyonu <laughs> yapmadık o yüzden arkadaşlar. Yani bize kızıyor aslında. Şurada beni implement et diyor. Çünkü iPizza interface'inde cook pizza diye bir metot var. Şurada hemen diyorum ki cooking margarita pizza diyorum.
Evet. Şu şekilde. Yani neyse, şunu dert etmeyelim. Pizza. Yani neyse arkadaşlar. Çok önemli değil. Şimdi artık abstract neye çekiyoruz biz? Factory metodu neye çekiyoruz? Abstract Factory'ye çekiyoruz. Şurada factory'miz Burger Factory. Yani çok spesifik bir isim. Yani burger üreten bir yerin. Bu yüzden bunun bir adını değiştirmek istiyorum ben. Bunu mesela Restaurant Factory yapayım. Artık hatta şöyle yapayım. Daha iyi olur. Bu onun şimdi hemen anlatacağım. Şöyle şuradan rename diyeyim. Bütün referanslarında yapsın bu değişikliği. Restaurant Factory. Evet. Şimdi artık ne dedik? Artık biz pizza da yapıyoruz. Abstract I pizza ve make pizza diyorum. Burada bir tip almıyor. Zaten tek türde var. Bu arada burada make burger'da bir tip alıyordu. İşte veggie deyince veggie dönüyordu. Veggie değilse de cheeseburger dönüyordu. Onu da cheese yazmışım. Neyse. Satranç olmuş. Çok önemli değil. Mesela anlamak zaten. Anladığımız sürece sıkıntı yok diye düşünüyorum. Şimdi make pizzamız var. Hemen şurada onun içinde bir burger make order pizzayı da yapayım. Bu arada bu factory'de eklediğimiz şeyler biraz kişiyle alakalı bir durum. Yani şurada business logic'leri de iş kurallarınızı da yazabilirsiniz varsa. Şunu iPizza yapıyorum. Şurada gerçekten neyse tamam. Buralar için affedin. Olur bazen. Artık burası make pizza'yı çağırıp burger değil pizza. Abi çok kötü ya. Pizza ve pizza cookie ediyoruz. Yani pizza. <laughs> Şunun çok saçma bir sebebi olsa gerek. Büyük ihtimalle gülüyorsunuzdur siz de bu yazılımcı bunu nasıl bilmiyor diye ama yazarken yani bir şey değiştirmek isterken silmeye başlıyor falan. Bir önceki karakteri. Bu delete ile alakalı bir şey ama delete'e basmamama rağmen böyle oluyor. Neyse. Burada burayı niye tamamlayamadık?
Niye tamamlayamadık? Restaurant Factory'ye ekledik şunu. iPizza'mı ekledim. Orada noktalı virgül komik olmuş. Neyse. Pizza artık şunu almıyor tabi. Ne alıyor? Cook pizza alıyor. Parantez aç kapat, noktalı virgül. Return ettiğimiz şey de artık buradaki pizza. İsimlendirmeye çok uygun olmadı biliyorum. Hemen şimdi düzelteyim onu. Her yerde değiştirmez değil mi? Heh, tamam. Şöyle minik pizza şeklinde yazmış olalım. Gördüğünüz gibi restoranlarım hata veriyor. Niye? Çünkü ben fabrikama dedim ki artık restoranlarım benim pizza da üretiyor. Yani artık pizza da yapsınlar. Bu C'yi de eklemiştik. Şunu sileyim mi şuradan? Neyse, kalsın, zarar yok. İmplementasyonu yapmam şurada biter gider. Evet. Şurayı hemen alıyorum. Burada şu an ne yapıyoruz arkadaşlar? Yeni bir tip ekledik aslında. Yaptığımız tek olay bu. Bir saniye. Şunu şöyle yaparsam burada dönen olay aslında direkt return etmek. O yüzden konsolla yazdırıp bir return edersem benim için margarita pizza diyelim. Tamamdır. Şunu aynı şekilde buraya da alıyorum. Hepsini aldım, emin olayım. Evet. Cooking on restaurant B, cooking on restaurant A, A'da pişiriyor. Şunu A yapayım. Margarita pizza, cooking on restaurant A. Restaurant B, restaurant B, restaurant C, restaurant C şeklinde. Evet. Burada yapmamız gereken başka bir şey yok diye düşünüyorum. Şurada Cooking and Margarita Pizza'da dedik. Tamamdır. Hadi yani gördünüz arkadaşlar ne yaptım. Gelip dedim ki artık pizza satacağım. O yüzden pizzamın base interface'ini oluşturdum. Şimdilik bir tek Margarita pizza yapmayı düşünüyorum. Fabrikamda ya da restoran zincirlerimde şimdilik sadece Margarita pizza olacak. Margarita pizzayı ekledim. iPizza'dan implement ederek yeni pizza tipi gelirse bunu kopyala yapıştırla hemen, yani şey kopyala yapıştır dediğim yeni bir tipte hemen şuraya üretip ismini değiştirip yapabiliriz ama biz yapmayacağız. Olay zaten görmek. Aslında değişen tek şey var arkadaşlar. Buraya yeni bir tür geldi. Yeni bir tip geldi. Zaten ne demiştik? Factory Method Design Pattern'da tek bir type var. Ama Abstract Factory'de birden fazla type var. Bütün mesele bu. Burada da gördüğünüz gibi artık sadece burger değil, aynı zamanda pizza da var. Bütün mesele burada. Burada da zaten restoranlarımın da bunu yapmasını sağladım. İmplemente ettim. Buralarda var. Şimdi bir program CS'e gidelim. Şurayı bir yorum satırı yapayım hemen.
Eating me restaurant şurada her şey, şunu sileyim. Şunu daha önce yazmıştım. Bu silelim bunu. Evet, artık burada pizza yapıyoruz. Hem de burger. Hem restoran A'dan yapmışız. Restoran B'de yapmışız. Hadi bir çalıştıralım. Normalde aslında ben alt kısmında şu işlemi yapmıştım ama mesela gördüğünüz gibi restoran A'da veggie burger ve margarita pizza pişiriyor. Sonra restoran B'de de veggie burger ve tekrar B'de margarita pizza yapıyor. Yani değişen dediğim gibi tek bir şey var. O da benim restoran şey abstract factory metodumda factory class'ımın, factory abstract class'ımın pizza yapabilme özelliğini kazanması. Zaten burada da pizza bir tipim var. Yani buraya yeni bir tip de gelebilir. Yani şuradaki değişiklik restoranlarımıza uygulamamızı sağlayacak. Bu şekilde aslında creation'ında ne demiştik? Oluşturucu design pattern'lar demiştik. Nasıl oluşturulacağı ile ilgili bir yapı, oluşturmayla alakalı bir yapı. Factory üzerine alıyoruz aslında oluşturma kısmını. Bu şekilde bir avantaj sağlıyor bize. Normalde zaten aslında şurada abstract örneğini yapmıştım ama factory metodu üzerinden değişiklik yaparak hemen sizinle canlı bir coding yaparak göstermek istedim ki farkı daha iyi otursun. Çünkü isimler benzer ve aynı zamanda yaklaşımlar da temelde aynı yaklaşım. Sadece birden fazla tip olup ya da tek bir tip üzerinde çalışıyor olması. Bütün mesele burada. Factory metodla ilgili ne diyorduk? Tek bir tipte üretim sağlıyor class'ların, objelerin. Abstract Factory'de de birden fazla. Factory metodda bir, abstract'ta birden fazla. Çok tekrar ettim. Neyse. Bugünlük anlatmak istediklerim bu kadardı arkadaşlar. Ben şeyin altına, videomun altına şeyi eklerim. Hem makalemin linkini hem LinkedIn linkimi, bana ulaşmak isterseniz herhangi bir şekilde oradan ulaşabilirsiniz. Ulaşabilirsiniz. Ve onun dışında bir de source kodu, yani kaynak kodu da paylaşıyor olacağım. Oradan kodu inceleyerek ya da bu örneği işte klonlayıp kendinize göre bir implementasyon yaparak daha iyi anlamaya çalışabilirsiniz. Dokunmadan olmuyor yazılımda. Kodlamanız lazım. O yüzden erişebilirsiniz kaynak koda buradan. Beğendiyseniz içeriği, sizin için faydalı olduysa beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu sayede daha sonraki içeriklerden de faydalanabilirsiniz. Hepinize dinlediğiniz için çok teşekkürler ederim. Makalemi bitirirken şey derim, happy coding derim. Size de mutlu kodlamalar diliyorum. Kolay gelsin.